Tepkimesi için yargılarından hangileri yanlıştır? Bir kimyasal tepkimede giren maddelerden biri katı sıvı iken çıkan maddeler sulu bir çözelti ve gaz. Yani farklı fiziksel hallerde oldukları için homojen bir kimyasal tepkime değildir. Normal koşullarda hidrojen gazının hacmi bilinirse buradan yola çıkarak tepkimeye giren potasyumun mol sayısı bulunabilir ve potasyumun ağırlığı da bize verildiği için kütlesi hesaplanabilir. Girenlerde katı olması, çıkanlarda katı olmamasından dolayı katı kütlesi zamanla azalır. Cevabımız da A şıkkı olur. Tepkimesine göre 72 gram hidroklorik asit ve 50 gram amonyağın tam verimli tepkimesi gerçekleşmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu tepkime şu an denk bir tepkime ve tepkimede her 1 mol amonyağa karşı 1 mol hidroklorik asit tepkimeye girmekte. 1 mol amonyağın ağırlığını bulmak istediğimizde karşımıza 17 gram bölü mol gelir. Azot 14, hidrojenlerden de 1 geldiği için. Hidrojenden 1 geldi, klordan 35 geldi. Hidroklorik asitin 1 molünün ağırlığı da 36 gramdır. Ve bunun sonrasında hemen şu düşünceyi düşünebiliriz. Yani her seferinde 17 gram amonyak tepkimeye girdiğinde buna karşılık 36 gram hidroklorik asit tepkimeye giriyor. Bize 72 gram hidroklorik asit verildiğine göre tam iki katı kadar 34 gram amonyak tepkimeye girer. Ama biz tepkimeye 50 gram amonyak sokmuşuz. Bunun 34 gramı tepkimeye girdiyse 16 gramı tepkimeye girmeden kalır. Yani 16 gram amonyak tepkimeye girmemiştir. Amonyak bitmemiştir. Amonyak artar. Bu yüzden sınırlayıcı bileşen amonyak değil hidroklorik asittir. Azottan, amonyaktan 34 gram kullanılmıştır. Evet, tam 72'ye karşı 34 bulduk. Birinden 72 gram, birinden de 34 gram kullanıldıysa toplamları 106 grama karşılık gelir. Üçüncü öncülde doğru. 1-3 cevabımız D şıkkı olur. 40 gram X maddesi ısıtılarak tamamen ayrıştırıldığında 22,4 gram Y maddesiyle normal koşullarda 8,96 litre Z gazı elde ediliyor. Buna göre 1 mol Z gazı kaç gramdır?
X'ten tepkimeye sokularak ayrıştırılıyor ve bunun sonrasında da Y ve Z oluşmaktaymış. X'ten 40 gram tepkimeye sokulduğunda buna karşılık 22,4 gram Y oluşuyormuş. Kütle korunum kanununa göre aradaki fark da Z'nin kütlesine karşılık gelir. Yani 17,6 gramdır. 17,6 gram Z oluşmuştur. Ve oluşan Z'nin hacminin 8,96 litre olduğu söyleniyorsa biz bunu 22,4 litreye bölerek Z gazının mol sayısını bulabiliriz. Yani 0,4 mol. İşte buradaki 0,4 mol maddemiz bizim için 17,6 gram. 0,4 mol Z 17,6 gramsa buradan 1 mol bileşiğin ağırlığını yani 44 gramı bulabiliriz. Cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda bir tepkimeye ait görsel verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Görselde azotların, N2'lerin ve hidrojenlerin bir araya geldiğini ve bunun sonrasında NH3'lerin oluştuğunu, NH3'lerin dışında da H2'lerin arttığını görmekteyiz. Oluşan ürün bir azot 3 hidrojenden bir araya geldiği için NH3'tür. Tepkimede azotun tamamen tükenmesinden, kırmızı dairelerin tamamen tükenmesinden dolayı tam verimli bir tepkimedir. Ortama bir tane daha azot ilave edilecek olursa bu durumda hidrojenlerle bir araya gelerek oluşan amonyağın miktarının daha fazla oluşmasını sağlarız. Ama bizim her bir azotumuza karşı 3 tane hidrojen ihtiyacımız var. Bizim çıkanlarda ise artanlara baktığımızda toplam 4 hidrojen atomu var. Bu durumda sadece NH3 değil, çünkü N'in biri 3 hidrojenle bir araya gelerek NH3 oluştururken bir tane N ve bir tane H boşta kalır. Bu yüzden 3 numaralı öncülü alamayız. Cevabımız da B şıkkı olur.
Aynı şartlarda kükürt elementinin oksijenle verdiği iki tepkimenin denklemleri yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İki tepkimeden elde edilen bileşiklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Elde edilen bileşiklere bakıldığında birinde SO2, birinde SO3 olduğu için bileşikler tamamen farklı olduğu için bunların kimyasal özellikleri aynı olamaz. Her iki tepkimede girenlerde oksijen gazıyla karşılaşmaktayız. O zaman ikisi de yanma tepkimesidir. Tepkimelerde eşit kütlede kükürt yeteri kadar oksijen ile etkileşirse farklı kütlelerde ürün oluşur. Evet, birinci bileşiğimiz SO2 olduğuna göre 1 mol kükürdün karşılığında 2 oksijen atomu ile bir araya gelmesi, yine ikinci bileşikte de 1 mol kükürde karşılık 3 oksijen atomu ile bir araya gelmesinden dolayı kütleleri aynı miktarda kükürt ile birleşen oksijenlerin ve bileşiklerin toplam kütleleri birbirinden farklı olur. Bu yüzden 3'ü de alırız. Cevabımız 2, 3 E şıkkı olur. Tepkimesine göre 30 gram kalsiyum elementinin tam verimle tepkimesi için ifadelerden hangileri yanlıştır? 30 gram kalsiyum. Kalsiyumun hemen mol sayısını bulmak istediğimizde 30 bölü 40'tan karşımıza 0,75 mol geldi. Yani her 1 mol kalsiyum tepkimeye girdiğinde 1 mol kalsiyum hidroksit, 1 mol de hidrojen oluşuyor. Ama 30 gram kalsiyum 0,75 mol olduğu için bundan 0,75 mol tepkimeye girdiğinde örneğin birinci öncüldeki hidrojen gazından da 0,75 mol oluşur. Oluşan 0,75 mol gaz da 22,4 ile çarpıldığında 16,6 litreye karşılık gelir. 22,4'ün 0,75 ile çarpımı 16,8 olacaktır. Ama bize 33,6 demiş. Yani 1,5 mol gibi düşünmemizi işlemişler. Bu yüzden yanlış. 1 mol kalsiyum tepkimeye girdiğinde 1 mol kalsiyum hidroksit oluşuyordu. 0,75'e girdiğinde de 0,75 mol oluşur. Bu açıdan düşünüldüğünde de sevgili arkadaşlar 0,75 mol kalsiyumun ağırlığını bulmamız lazım. Kalsiyum hidroksitin 1 molünün ağırlığı hesaplandığında aşağıdakilerden 74 gram. Ama elimizde 0,75 mol var. Yani 0,75 mol 74 gramın 4'te 3'üdür. Bu yüzden ikinci öncül de yanlış.
Tepkimede girenlerde katı çıkanlarda gaz ya da girenlerde sıvı çıkanlarda gaz gibi farklı fiziksel olduğu için heterojendir. 3 numaralı öncül doğru. Cevabımız 1, 2 C şıkkı olur. C4H8 ve CH4 gazlarından oluşan karışımdan 50 litre yakıldığında aynı koşullarda 80 litre karbondioksit oluşuyor. Buna göre karışımdaki CH4'ün hacimce yüzdesi kaçtır? C4H8 bileşiğinin ve CH4 bileşiğinin oksijen ile yakılması sonrası 4 mol karbondioksit ve 4 mol de su oluşuyor. Denkleştirmek için oksijenin katsayısına 8, 4 daha 12, 6 koyarız. CH4'ü yakmak istediğimizde karbondioksit ve 2 mol su oluşuyor. 2 oksijen burada var. 2 oksijen de burada var. 4. O zaman buraya 2 koyarız ve denkleştiririz. Yani burada her A litre maddeye karşı 4A litre karbondioksit, her B litreye karşı B litre de buradan oluşur. A artı B'nin yani gazların hacimlerinin toplamı 50 iken oluşan karbondioksit 4A artı B'nin toplamının da 80 olduğu bize verilmiş. Aşağıdakinden yukarıdakini çıkarttığımızda 3A eşittir 30, A eşittir buradan 10 geldi. A dediğimiz şey C4H8. Toplamları 50 olduğu için B de bizim için 40'tır. Toplam gaz karışımı 50 litre iken B ile ifade edilen CH4 gazı 40 litre olduğu için %80'i hacimce CH4 gazıdır. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur. 40 gram kalsiyum karbürün su ile reaksiyonu sonrasında kalsiyum hidroksit ve 13 gram asetilen gazı elde edildiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Oluşan asetilenin 1 molünün ağırlığını bularak buradan mol sayısını hesaplayabiliriz. Molekül ağırlığı asetilen 2 çarpı 12 artı 2 çarpı 1'den karşımıza 26 gram bölü mol geldi. Oluşan asetilen 13 gram olduğuna göre 13 bölü 26'dan 0,5 mol asetilen oluşmuştur. Tepkimenin hemen 1 mol asetilenine karşı 1 mol kalsiyum karbür tepkimeye girdiğine göre 0,5 mol asetilen oluştuğundan dolayı oluşan kalsiyum karbürün de 0,5 mol olması gerekiyor.
Kalsiyum karbürün 1 molünün ağırlığı 40 artı 2 çarpı 12'den 64 gram bölü mol gelir. Maddemiz 0,5 mol eşittir M bölü 64'ten M değerim 32 gram olarak karşıma geldi. Yani 40 gram maddenin sadece 32 gramı tepkimeye girebilmiş. Yani yüzde soru işaretiyle ifade ettiğimiz yer 80'i tepkimeye girmiştir. Birinci öncül doğru. Tepkimeye sokulan madde 40'tı. Bunun 32'si tepkimeye girdiyse 8'i tepkimeye girmemiştir. İkinci öncül doğru. Tepkimede kalsiyum hidroksitten 0,5 mol elde edilmiştir. 1'e karşı 1 olduğu için 0,5 molüne karşılık 0,5 mol oluşur. O zaman üçüncü öncülü de alırız. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur. Denklemine göre 4,8 gram magnezyumun yeteri miktarda sülfürik asitle tepkimesinden elde edilen hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir? Tepkimeye sokulan magnezyumun mol sayısını bulmamız gerekiyor. Bunun için magnezyumun mol sayısını bulmak için verilen 4,8'i onun molekül ağırlığı ya da atom ağırlığı diye ifade edilen sorunun altındaki değere böldüğümüzde 0,2 mol geliyor. Bizim amacımız burada bundan yola çıkarak tepkimeye giren maddenin mol sayısından ürünün mol sayısını bulmak. Denkleştirilmiş bu tepkimede her 1 mol magnezyuma karşı 1 mol hidrojen gazı giriyor. Oluşur. Magnezyumdan 0,2 mol tepkimeye sokulduğuna göre oluşan hidrojen gazının mol sayısı da 0,2 moldür. 0,2 mol maddenin normal koşullardaki hacmini bulmak istiyorsak N eşittir V bölü 22,4 yapmamız lazım. V değerimiz de buradan 4,48 litre gelir. Yani cevabımız C şıkkıdır. 1 mol X2 molekülü ile normal koşullarda 33, hacim litre kaplayan Y2 molekülünün tepkimeye sokulduğunda 1 mol X3 oluşmaktadır. Tepkime sonunda 14 gram X2 arttığına göre X'in atom ağırlığı nedir? Hemen tepkimemizi yazmak istediğimizde X2 ile Y2 bir araya geliyor ve bize X, Y3'ün oluştuğunu söylemiş. O zaman buraya 2 koydum, X'leri eşitledim. Buraya 3 koydum, Y'leri eşitledim. Tepkimeye 1 mol X sokulmuş. 33,6 litre Y2 de 1,5 mol. O zaman tepkimeye de 1,5 mol Y2 sokulmuş. Y2'yi bulurken 22,4 litreye böldüm.
Sonra burada bu tepkimede oluşan XY3 yani ürünün mol sayısının 1 mol olduğu bize söylenmiş. Hemen buradan yola çıkarak yukarıdaki kısma artı 1 mol yazdım. 2'ye karşı 3 olmasından dolayı buraya eksi 1,5 yazdık. Tamamen bitti. X2'nin olduğu yere ise 0,5 yazdım. Çünkü katsayısı kaç? 1. 2'nin yarısı kadar. 0,5 mol X2 artar. Bize bunun ağırlığının 14 olduğunu söylemişler. Yani molekül ağırlığı buradan kaç oldu? 28 gram bölü mol. Kimin? X2'nin. Bize neyi sormuşlar soruda? X'i sormuşlar. Yani 14 gram bölü molde X'in atom ağırlığı olur. Cevabımız B şıkkı olmaktadır. 1 mol alüminyum metali 2 mol sülfürik asitin tepkimesinden elde edilen hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi 33,6 litredir. O zaman 33,6 litre hidrojen gazının hemen mol sayısını bulabiliriz. Çünkü bize burada giren maddelerle alakalı sorular soracaktırlar. Ve 1,5 mol olarak karşımıza geldi. Çıkan hidrojen gazı 1,5 mol ise katsayısı olan 3'ü sanki 2'ye bölmüşüz gibi düşünelim. O zaman tepkimeye 1 mol alüminyum girmiştir. Tepkimeye 1 mol de sülfürik asit girmiştir. Zaten elimizde 1 mol alüminyum olduğu için alüminyum miktarı tamamen bitmiş. Alüminyum bittiği için sınırlayıcı alüminyum olur. Tepkimede gaz çıktığı, katı girdiği için heterojendir. Alüminyum tamamı kullanılmıştır. Bu da doğru. Cevabımız 2, 3, D şıkkı olur. 46,4 gram sodyum sülfat NH2O bileşiği ısıtılarak suyun tamamı buharlaştırıldığında 28,4 gram madde kalmıştır. Demek ki su tamamen buharlaştırılmış, kalan kütlenin tamamı sodyum sülfat. Buradaki sodyum sülfatın 1 molün ağırlığını bize vermişler. 142 gram. Bu 1 molüne karşılık gelen ağırlıktır. Bizim amacımız verilen 28,4 gramı 1 mol ağırlığı 142'ye böldüğümüzde 0,2 mol gelir. 46,4 gramdan 28,4 gramı çıkarttığımızda karşımıza Hatta 17'den sevgili arkadaşlar bir tık daha fazla olması lazım. 28,4'ü çıkarttık ve karşımıza 18 gram geldi. Çünkü 0,6 ile 0,4'ü topladığımızda 18 oldu. 18 gram olur. Bize bileşiğin 0,2 mol olduğu verilmiş. O zaman bizim 5 katını çıkarttığımızda 1 molünü buluyorsak burayı da 5 katını çıkarttığımızda sudan kaynaklanan azalan madde miktarını hesaplayabiliriz. O da 90 gram. 90 gram suda 90 bölü suyun molekül ağırlığı 18 olduğu için 5 mol olarak karşımıza gelir. Yani oluşan 5 mol su bizim için buharlaşmıştır. N değerimiz de 5 olması gerekiyor.